Merhabalar, merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen Metro Zero İXİA kostümünü deneyeceğiz dostlarım. Karşımızda Bitrix var.
Ruh
Biraz dövebiliriz onu, o yüzden agresif bir başlangıç tercih ettim.
Çanımın tek tınısı onları tüm prangalarından kurtaracak.
<clears throat> Yine kötü trade atmıyor ama birazcık şöyle gücümüz yerine otursun, hakkından geliriz onun.
Gözler vefalar da öyle.
Çalabilir, bilemiyorum. Aynen, onda kaldı.
Hayatını dolu dolu yaşa ki bu hayattan keşke demeden göçebilesin.
<laughs> Bayağı eğlenceliymiş lan bu Hero'nun trade'i.
Gözünü dört aç, dikkatini dağıtma.
Öyle. Direkt tek atarım diye düşündüm de. Olmadı. Arkadaşlar bugün yayını açacağım.
Ha?
Ama kaç gibi açarım? 10, 10.30 gibi falan açarım diye düşünüyorum. Müsait olursanız buyurun gelin. Vakit geçirelim.
Düşman kayıp.
Bayağı bir zaman geçti. Ben konuşurken bana hain bir pusu yaklaşıyor.
Mecalin kalmadıysa devam etmeni sağlayacak bir şeye tutunmayı dene.
Tamam. Yengeç. Aynen.
Ruhsal kilit.
Tamam. Ödeştik artık. <laughs> Bir tane sen çaldın, bir tane ben çaldım.
Yaşayan da ölen de bir yolun yolcusu.
Dostlarım biliyorsunuz ki son zamanlarda çok fazla içerik üretemedik. O yüzden kanal biraz pasif duruma düşmüş olabilir. Ön plana çıkması için videoların like atarsanız, hype atarsanız çok sevinirim.
Kalkın hayalet komutanları.
Teşekkür ederim.
Zihnimde sis perdesi yok artık.
Bu arada bu serinin kostümü güzel, hoş ama böyle çok aşırı tavlamadı. En iyisi hangisi bilmiyorum ama bu kostüm beni çok tavlamadı.
Oo, seyir defterime yazmam gerekecek.
Biraz geriden başladık. Yapacak bir görev olmadığı için base atıyorum.
Aa, karmik denge şaştı yine.
Hem de mana da az.
Bir saniye.
Biraz manayı fulleriz. Açılamam. Açılırsam flash'ım yok. Hero'nun zaten kaçma skill'i yok da. Bu adam canı az diye almıyormuş kaplumbağayı. Sırf bu yüzden kaybedecek ha maçı. <laughs> Hiç girmese daha iyiydi. Biliyorum. Yolunu kesebilir miyiz?
Hayaletler ışıktan korkmaz. Onları korkutan <laughs> unutulmanın karanlığı.
Öbür tarafa kaçtı.
Fena değil. Hiç fena değil.
Çalamadık. Bir kaynak, bir şey düşürebilseydik oradan. Güzel olurdu. Yakaladı sanırım.
Ruhsal
<laughs> Benim de kill bende kaldı. Seviyorum abi. Bu kahramanın desteğe ihtiyacı var. Takımın bu şekilde oynaması yani sevindiriyor beni. Bazı takımlar denk geliyor, hiç elleşmiyorlar. Yani tamam, bazı hero'larla bir şeyler yapabiliyoruz ama bu Ixia ile olmuyor bence.
Canın tınısını açığa çıkar.
Şuradan gelirse biri, gelmedi.
Bu canın tınısıyla zihnindeki o kara bulutlar dağılacak.
Vallahi maksimum hasar vermeye çalışıyorum ama bundan fazlası çıkmayacak gibi.
<laughs> Fena değil. Hiç fena değil.
<laughs> Hasar yer misin? <laughs> Adamın canı azalmadı hiç. Şey de burada. Zetian.
Ruh
Kufra belki atlar diyecektim ama mid'e yönelmiş.
Gökte olmayan
Devam buradan ya. Devam edebildiğim kadar edeceğim. Çünkü birkaç tane item satın alsam çok güzel olur. Hero'nun gücü öyle çok daha fazla açılıyor.
canın tek tınısı alemler arası güvenli bir geçiş bileti.
Pusu var mı pusu? <laughs> Biraz karavana gitti ama. Aa, gene öldü. Bitrix çok kaşındı ya.
Hayaletler ışıktan korkmaz. Onları korkutan unutulmanın karanlığı.
Güzel. Yok, yetmiyor hasar. Ama öldü. Oha, bir de shutdown varmış üzerinde. Abi bu tank ne yapmış?
Huzur içinde yoluna devam et.
Herkesi kesmiş adam. Ultim birazdan dönecek.
Burası son durak.
Güzel. Hasar hafiften oturmuş gibi. Bazen Gökkıran'ı ikinci item'dan satın alıyorum arkadaşlar Ixia'dayken. İş yapabiliyor. Ama işte böyle biraz fazla önde olmak lazım.
Canın tek tınısı alemler arası güvenli bir geçiş bileti. Hayatını dolu dolu yaşa ki bu hayattan keşke demeden geçebilirsin.
Ruhlar ve iblisler çanımın tınısına diz çökün.
Geliyorum Argus. Argus keseriz, ultisi yoktu onun.
Takımın bir kule yıktı.
Ben asiste nasıl aldım ondan bilmiyorum. <laughs> Biraz garip oldu.
Öğrenmek yol düşemeyecek.
Geldim geldim geldim. Al bakalım, al al al. Al bakalım sen de. La!
Ölüm çanı
Bu nereden çıktı? Sürpriz yumurta.
Katledildi.
<laughs> Adam çalının içinde bütün hareketlerimin bitmesini beklemiş. Sonra geldi kesti beni. Çok hainceydi. Bunu kabul etmiyorum. Bunu kabul etmiyorum.
Hayat ölüme, ölüm de yeni bir hayata gebedir.
Takımın bir kule yıktı.
Biri yorumlarda yazmış ki neden dolaşım satın alıyorsun? Bu sorunun cevabı için akşam yayınlara gel kanka. Cevaplayacağım.
Seri katil.
Bu çanın tınısı beni
Özür dilerim.
<clears throat> Direkt Lord mu yapacağız? Sanırım öyle yapacağız.
Çanımın tek tınısı onları tüm prangalarından kurtaracak.
Digi Report. Bizim Rabi ile Digi Pre sanırım. Ama Allah var şimdi iyi oynadı.
Oo, kartayı senin rehberime yazmam gerekecek.
İkisi de iyi oynadı.
Burası son durak.
Uzaktan uzaktan şeyleri bana, bombaları üzerime üzerime atıyor çaktırmadan.
Seni öldüren bana söz ver.
Buraya kadar.
Ya geldim de çok fazla dibe giremem.
Zihnimde sis perdesi yok artık.
Lord'a saldır. Düşman katledildi.
Ulti hazır değil.
Güzel, üstte de bir solo kill geldi.
Mecalin kalmadıysa devam etmeni sağlayacak bir şeye tutunmayı dene.
Rabi son zamanlarda denemedim fakat iyi durumda sanırım. Çünkü ne zaman karşıya gelse iş yapıyor kahraman.
Gözyaşları cezalandır.
Galiba iyi durumda.
Takımın lordu katletti.
Al bu tılsımı ve çık yola. Kopamamak ve yol alamamak bağlılığın iki ayrı hali.
Kana susamış.
Devam etseydi kesecektim. <clears throat> Uyandı.
Yaşayan bir yolun yolcusu.
Uyanık çıktı. Arkadan kapatmaya çalışacağım dostlar. Ama pozisyon yok. Bakalım bunu bir deneyelim.
Çanımın tek tınısı.
To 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 to. <laughs> Öldü lan. Ben ölmez diye düşünmüştüm.
Arkana bak.
Ne bileyim kaçar öyle böyle diye.
Bu sefer çan senin için çalıyor.
Gelecek Kufra. Aman dikkat et Cecilion, öldün.
Arkadaşın katledildi.
O koşuştan anladım o sona ulaşacağını.
Kule yıktı.
<clears throat> Geldim geldim.
Ruh tınısı. Bu sefer
Öldü bu sanırım.
acıların dindi. Huzur içinde yoluna devam et.
Nasıl bitireceğiz bilemiyorum. Yani böyle bir bize saldırmaları lazım. <laughs> Aynı bu şekilde. Keşke başka bir şey isteseydim. Şuradan şöyle çaktırmadan. Güzel. Var mı bir tane daha? Gel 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 gel. <laughs> Penta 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 penta. Yok, bitti maç. Arkadaşlar ilk maçımız bu şekildeydi. Ya Ixia'nın genel olarak oynanışı bu şekilde. Bir sonraki maçta da iyice pekiştiririz. Diğer maçta görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.
Yolcusu neticede.
Bu kardeşimiz gene Bitrix, gene Bitrix, gene Bitrix. Hep matchup'ta bu hero geliyor. Bu ara meta mı? Bence değil ya. Ağır meta değil. Bana denk geldi diye düşünüyorum. Fakat öncekinden dersimi iyi çıkarmışım. Bu sefer tokatladım elemanı.
Fena değil. Senin oyunların bana çok.
Ben bunu solo kill'lemeye çalışacağım. Ya kahraman olacağım ya da bu uğurda bir hiç.
Ruhlar ister.
<laughs> Ölmem bence.
Düşman katledildi.
Gel bakalım. Gel. Gel.
Sinirimde sis perdesi yok artık.
Geri çekil.
Keşke Atlas'ı da kessem onu. Yalnız çok iyi timing ayarladık o kule altında.
Bu sefer çan çalıyor.
Hata yapsak ölecektik.
Güzel.
Çanın çağrısı görev vakti demektir.
Dolduralım hocam. Biraz sezon bitmeye yaklaştı mı? Ne kadar gün kaldı bilmiyorum ama böyle oyuncuların kalitesi biraz düşmüş gibime geldi.
Tamam.
Biraz sanki öyle gözüküyor ama gene de bilemedim. Siz daha iyi bilirsiniz.
Hayaletler ışıktan korkmaz. Onları korkutan <laughs> unutulmanın karanlığıdır.
Nerede bu eleman? Bıraktı mı lan oyunu yoksa?
Olmayan yıldızlar da var.
Ha, geldi.
Kimi yıldızlar sadece veda ederken parlar.
Şöyle var ya, bunu bir şöyle bir açılsa azıcık. Ensesinden bir yakalasam. Burayı alayım da mide gideyim bari. Yapacak bir şey yok. Şu an durumları iyi.
Oo, bu parça ismini defterime yazmam gerekecek.
Gidelim. 3-5 para kasalım. Açacağım ultiyi. <clears throat> Baba yoluna gider.
Olamamak ve yol alamamak, bağlılığın iki ayrı hali.
Şunu da alayım da. Valla Beatrix'in ne yapacağını bilemiyorum. Yüksek ihtimal pusuyor. Ama pompalıyla mı pusuyor?
Hayatını dolu dolu yaşa ki bu hayattan keşke demeden kaçabilirsin.
Başka silahla mı pusuyor? Onu bilmiyorum. Burada pusuyormuş.
Ulti hazır. Ruhsal kilit.
Yani kardeşim.
Ateşin söndü.
Biz de oynuyoruz ya bu oyunu.
Durma vakti.
Sadece bir kısa ara vermiştik.
Ruh yanıtı. Ulti hazır değil.
Kufra bana atlayacak. Belki yaşarım. Güzel. <laughs> İyisin kankam.
Acıların dindi.
Eline sağlık.
Yoluna devam et.
İkinci item gökkıran yapalım ben. Buna var ya. Selamünaleyküm. Kobra bize dalmış.
Benim içimi çalıyor.
Yapacak bir şey yok. Ya ben esasında biliyordum oradan bir yerden birinin bana dadanacağını. Ama dedim açgözlülük yapayım. Bir şeyler daha alalım. Olur öyle şeyler, yapacak bir şey yok.
Hala çalıyor. Yolunu kaybedenlere sözüm var.
Farmım çok iyi durumda. Ben olsam şu an bu Ixia'yı 7/24 desteklerim ve her yeri yok etmesini izlerim. Ama o benim işte.
Özür dilerim.
Bu çanın tınısıyla zihnindeki o kara
Yani bilmiyorum, dümenden açtım. Psikilik oldu ikinci skill de. En azından kuleyi alalım diye açtım. Hylos yok ki piyasada. Üstü olması bence büyük troll.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ruh tınısı.
Kaplumbağaya saldır.
Oo, bu parçayı seyir defterime yazmam gerekecek.
Tamam, güzel.
Savaş büyüsü bekleme.
Mecalin kalmadıysa devam etmeni sağlayacak bir şeye tutunmayı dene.
Çok KDA oynuyorlar ya. Şey olarak böyle gelen sololarda onu hissediyorum.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bu Khufra hasar yiyor. Az önceki yemiyordu.
Kullanıma hazır.
Tam da böyle aynı pikler atılmış gibi olmuş şaka maka.
Gözyaşları zaman ister ve dağlar
Umutsuzluk satın alacağım arkadaşlar. Umutsuzluğu fazla fazla can çekerim belki diye. Eskiden alınıyordu.
sis perdesi artık.
O yüzden alacağım.
Saldır! Tamam. Ulti kullanıma hazır.
Khufra gelecek ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Yapacak bir şey yok.
Olmayan yıldızlar da vardır.
Kuleniz yıkıldı.
Hylos hala bizimle değilsin agam.
Yıldızlar.
Bak adam cortlatmaya çalışıyor beni. Ama baba yemez bunları.
Senin oyunların bana sökmez.
Bir an ölmeyecek sandım.
Çok mutluysun sandım. Artık yola koyulma vakti. Ruhsal kilit.
Ya ultisim ne ya?
Ulti hazır değil.
Ultim var da işte güzel bir hareket lazım.
Hayatını dolu dolu yaşa ki bu hayattan keşke demeden göçebilesin.
Midi açalım. Vur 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 vur.
Takımın bir kule yıktı.
Geldim şimdi. Ne yapıyoruz?
Hayaletler ışıktan korkmaz. Onları korkutan unutulmuş karanlığıdır.
Çok iyi. Ama
Seri katil.
bu kadar fazla yakın değildim. Hasarımın tamamını yediremedim.
Kopamamak bağlılığın iki ayrı hali.
2'de 2. Bir kuleyi yıktın. Saldır! Tamam.
Bu çanın tınısıyla zihnindeki o kara bulutlar dağılacak.
Yani bence de 8'de Lord almamız daha iyi olur da. Hylos bak oradasın. Umarım burada başıma bir iş gelmez.
Çanımın tek tınısı onları tüm karanlıktan kurtaracak.
Kanka bilmiyorum, çok yukarıda kaldın. Napu da aynı şekilde beni desteklemesi lazım.
Ulti kullanıma hazır.
Gözyaşları zaman ister ve dağlar
Geliyor. Ana. <laughs>
Katledildin.
Kaçış skillim yok ki. Ne yapsın bu gariban? Gelmiyorsun.
Ulti kullanıma hazır.
Gelmiyorsun aga, gelmiyorsun. Ben öldükten sonra bunları yapsan önemli değil. Ben front oyuncusu değilim. Kereyim. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Çan hala çalıyor. Yolunu kaybedenlere sözüm var.
Güzel güzel. Ama pek memnun değilim. <clears throat> Sesim de gidiyor zaten. Ya bayağıdır oynuyoruz biz bu arada bu trio.
Yaşayan ölen de bir yolun yolcusu neticede.
Abi yok. Gelen Ruanlar şey yapmıyor. Beraber benimle takılmıyor. O ligi maçındaki Allah var.
Bu sefer çan
10 numara oynadı, ona bir şey demiyorum. Onun diğerleri düşman gibi bana. Alalım burayı hemen.
çanın tınısını
Güzel. Umutsuzluk da bitti. Hasarım oturdu. Bak gene burada, umarım başıma bir şey gelmez.
tılsımı ve çık yola.
Oğlum koridor ekmeğe tek gidiyorum. Bak geldi gene biri.
Gözünü dikkatini dağıtma.
Baksana adam gördü beni gariban, sürekli sürekli atlıyor, kesmeye çalışıyor. Takım lütfen ilgilenin bununla. Deşim olsa halledeceğiz de. Deş yok. Deş olmayınca biz ne yapalım?
Çanın tek tınısı, alemler arası güvenli bir geçiş bileti.
Alucard aşağıdan yardırıyor. Bilmiyorum, bir koridor açsak iyi olabilir. Belki ultiyi erken açarım damage atmak için. Pozisyon gördüm de. Pek istediğim gibi olmadı. Güzel.
Acıların değmiyor. Huzur içinde yoluna devam et.
Bak böyle beraber atınca fark ediyor musunuz fight'ı? Yani direkt kapatabiliyoruz. İnsanları diyorum, kahramanları falan rahat indirebiliyoruz.
Mecalin kalmadıysa devam etmeni sağlayacak bir şeye tutunmayı dene.
Ama böyle tek kalırsam sıkıntı. Deneyeceğim bir tur daha. O midin açılması lazım bu arada.
Ruhlar ve iblisler çanın tınısına diz çökün.
Ölmem.
Ruhsal
Güzel. Cover up komboyu boşluğa atmış olabilir. Ölmem lazımdı. O da öldü.
Düşman katledildi.
Savaş senin oyunlarından atıldı.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Hadi mid'i açalım.
<laughs> Fena değil.
<clears throat>
Hiç fena değil.
Korkuyorum biri şimdi uçup bana saldırırsa düşebilirim tekrardan. Açalım bir de.
Kopamamak ve yol alamamak bağlılığın iki ayrı hali.
Kimse bir tane hit atmıyor. Ulti atacağım mecbur. O can için ulti açacağım o kuleye.
Gökte olmayan yıldızlar da vardır. Kimi yıldızlar sadece veda ederken parlar.
Altında öndeyiz.
Hayatını dolu dolu yaşa.
Kanka bırak red'e.
Bu hayattan hiç
Gel. Burayı açalım gel. Açın burayı.
Takımın bir kule yıktı.
Minyon açtı. Geliyorum.
Alemler arası güvenli bir geçiş bileti.
Allah'tan bu hero'nun ultisi hızlı dönüyor bence. Yoksa sıkıntı yani. Güzel güzel iyi vuruyorum.
Zihnimde sis perdesi yok artık. Burası son durak.
İyi yakaladık orayı. Bu da ölür. Hadi bir penta. Bir pentayla taçlandıralım bu maçı. Ama çok uzak duruyorlar. Yüksek ihtimal atmayayım diye. Adil eşleşme değil mi?
Çan senin için çalıyor.
Niye aga? Neden mutsuzsun? Güzel. Dostlar, Metro Zero İxia'yı <laughs> niye bu kadar uzattım bilmiyorum. Metro Zero İxia'yı hep beraber denedik. Fena değil gibi efektler falan. Hero bu durumda. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.